Profesör Doktor Abdulkadir Akcan, Bayındırlık İskan Eski Bakanı, 21. ve 23. dönem milletvekili. Sayın Akcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Dün yarım kaldı, süre sınırlıydı.
Evet, doğru. Doğru.
6 saat yetmiyor. Bir günde 6 saat tarım sektörünü konuşuyoruz ama yetmiyor. Konuşacak çok konu var çünkü.
Yani stratejik bir üretim sektörü tarım bütün dünya için, bütün insanlık için.
Evet. Evet.
O nedenle de Birleşmiş Milletler özel günler, gıda ile, tarımsal üretimler ile özel günler ilan ediyor.
Evet.
Bunun kayda alınması, dikkate alınması ve bununla ilgili programların bütün dünyada etkinlikler halinde kutlanabilmesi için ve insanlığa farkındalık yarattırmak için özel gündemlerin düzenlenmesini önemsiyor.
Evet.
Tabii konunun önemli olmasından kaynaklanıyor bu durum.
Muhakkak altını çizmek gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Özellikle dikkat çekmek adına bu günler organize ediliyor.
Evet, evet,
Sizin de belirttiğiniz gibi farkındalık yaratmak adına ve burada şunu görüyoruz.
evet.
Uluslararası anlamda da aile işletmelerinin, aile çiftçiliğinin önemi dikkat çekilen noktalardan. Ülkemiz açısından baktığımızda da yine hayvancılık ekseninden baktık. Mesleki olarak da veteriner hekim olduğunuzu ben bugün de belirtmek isterim. Dekanlık yaptınız, işletmeler kurdum dediniz ve dün kaldığımız noktaya çok kısa bir işaret edip oradan devam etmek istiyorum.
Tamam, hay.
Çünkü çok önemli konulara işaret ettik. İşletme büyüklüğünü konuştuk, verimliliği konuştuk ve dünden özellikle veteriner hekimlik özel meslek alanınızdan da yola çıkarak bu işin akademisyeni olmanız hasebiyle özellikle üniversiteyle, üniversitelerimizde ürettiğimiz bilimle sahayı, çiftçimizi buluşturabiliyor muyuz diye dün sordum. Siz de evet Asiye Hanım en kritik nokta burası demiştiniz.
Evet.
İsterseniz buradan başlayıp devam edelim söyleşimize.
Yani konunun dikkatli bir şekilde yapılması, karlılığın sağlanabilmesi için sadece hesapların tutulması değil, hesapların dikkati tutulması değil, hangi üretim sektörü olursa olsun yapılan işin bilimsel ölçekler içerisinde yapılması, bilimsel araştırma sonuçlarını göz önüne alarak yapılması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Son derece önemli bir konu.
Evet.
Biz aslında işletme büyüklüğüyle karlılık arasında bir ilişki kurarak yanlış algı yaratıldı Türkiye'de.
Evet.
Efendim küçük işletmeler zarar eder, <clears throat> pardon, büyük işletmeler kar eder mantığıyla. Dün sabah 6'da başlayan yayınınızdan Programınız bitene kadar 6 saatten fazla süre içerisinde konuğunuz olan konuşmacıların pek çoğunun değindiği gibi yanlış algılama üzerine bina edilen büyük işletmelerin de zarar ettiğini gördük.
Evet. Evet.
O zaman konu pazarda dikkatli davranılması, elde edilen ürünlerin pazarlanabilmesi.
Evet.
Mesela benim Afyon'da bir küçük elma bahçem var.
Evet.
Bu elma bahçesinde Granny Smith elma ürettim. İnanın birinci sınıf.
Evet.
Ve geçen hafta Ankara halinde pazarlandı. 70 kuruşun altında.
Evet.
Aynı elmayı markette 4 lirayla 8 lira arasında görüyorsunuz.
Evet.
Burada bir yanlışlık var.
Mutlaka.
Yani olay bir boyutuyla ele alınacak bir olay değil.
Değil. Evet. Evet. Çok yönlü.
Ve çok yönlü bir olay. Önce girdilerin. Şimdi bir defa şu var.
Evet.
Siyasi otorite, Türkiye'de politika belirleyiciler, efendim Türkiye serbest piyasa ekonomisinin hüküm sürdüğü bir ülke diyorlar.
Evet. Evet.
Yahu Allah aşkına bu serbest piyasa ekonomisinin hüküm sürdüğü ülke olma özelliği sadece üreticinin ürünlerinin, ürettiği ürünün pazarlanmasında mı söz konusu? Girdiler de hiç mi söz konusu değil?
Evet.
Yani girdiler alabildiğine pahalı. Dünyada mazotu en pahalı tüketen ülke olacaksınız. Ondan sonra da sübvansiyonda sıfır noktada olacaksınız enerji tüketiminde. Sonra da efendim Türkiye'de serbest piyasa ekonomisi hüküm sürüyor diyeceksiniz. Burada yanlışlık var.
Evet.
Bu bakımdan üreticilerimizin de çok dikkatli olması lazım. Optimum işletme büyüklüğünü yakaladıktan sonra sorun bir boyutuyla halledilmiş olacak. Burada aile işletmelerini kastederek söylüyorum.
Evet.
20 ile 50 baş arasındaki işletmeler kolay müdahale edilebilen, derli toplu olan, mesela sanayici gün geliyor, ben sütünüzü bu hafta almayacağım.
Evet.
Düşünün ki 1000 başlık bir işletme var.
Evet.
Bunun sütünün alınmadığını düşünün.
Evet.
Bu adam nasıl peynir yapacak? Eğer günlük süt üretimi 30-40 litre civarındaysa tek başına, inek başına,
Evet.
1000 başlık bir sürüden 30-40 tonluk süt çıkacak demektir. Bu adam bununla nasıl baş edecek?
Evet.
Depolanması mümkün olmayan bir malzeme. O yüzden serbest piyasa ekonomisi şartları hüküm sürsün ama orta ölçekli işletmeleri korumak için sanayicinin düşük fiyat verdiği dönemde
Evet.
Türkiye'nin her tarafına serpiştirilmiş, devletin eliyle kurulup üreticilerin birliklerinin, üretici kooperatiflerinin Tarım Bakanlığı'nın vereceği elemanla birlikte yöneteceği süt tozu fabrikalarını Türkiye'nin her tarafında kurmamız lazım.
Evet, bir çözüm önerisi.
Sanayici sırtını döndüğü zaman üreticiye bu işletmeler getirin kardeşim, sütü ben alıyorum, toza çeviriyorum diyecek. Ve üretici mağdur olmayacak.
Evet.
Üretici sütünün elinde kalacağı düşüncesinde olmayacak.
Evet, evet.
Ve bu da orta ölçekli işletmelerin kendine güvenli ve kendilerinin sürdürülebilir faaliyet olarak faaliyetlerini sürdürmesinde önemli rol oynayacak bir parametre olarak değerlendiriyorum ben.
Mutlaka çok önemli bir parametreden bahsediyoruz. Çünkü eğer ürün elimde kalır kaygısı yaşarsa zaten üretimin devamından söz etmek de çok mümkün olmasa gerek, öyle değil mi?
Ondan sonra Asiye Hanım gidiyor, hayvanları mezbahaya gönderiyoruz o damızlıkları.
Evet. Evet.
Bir ineğin, damızlık bir ineğin bir damızlık değeri vardır, bir kasaplık değeri vardır.
Evet.
Damızlık değerini sıfırlayarak kasaplık değeri üzerinden o güzelim inekleri mezbahaya gönderiyoruz.
Evet.
Arkasından da eyvah damızlığımız yetersiz diyoruz. Gidiyoruz yurt dışından damızlık ithaline başlıyoruz.
Evet.
Bu kısır döngüyü ilk ithalatın rahmetli Atatürk döneminde 1935-36'lı yıllarda başladığını, yapılmaya başladığını düşünürseniz, yıl 2014.
Evet.
70-80 yıldan beri biz damızlık hayvan ithal ediyoruz. Bunun sebeplerinin ne olduğunu iyi etüt edip, iyi araştırıp ya kendi damızlığımızı kendimizin sürekli üretirken damızlık ihracatı ülke konumuna gelmenin altyapısını hazırlamamız lazım.
Evet. Evet.
Veya bu işi başkalarının pazarı olmak suretiyle terk etmemiz lazım.
Terk etmek tabii ki arzu ettiğimiz nokta değil.
Asla, asla.
Asla. Üretmek zorundayız. Ürettiğimiz sürece varız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu çok önemli. Dolayısıyla sürdürülebilirlik noktasında, iyileştirme noktasında adımlar atmak durumundayız.
Kesinlikle.
Çiftçimizin, üreticimizin talebi de bu yönde. İyileştirilmesi gerekiyor. Üretime devam etmek istiyorum. Şu ana kadar konuştuğumuz bütün çiftçilerimizde en önemli mesaj buydu. Biz üretime devam etmek istiyoruz. Sadece şartlar iyileştirilsin.
Malın para etsin diyor.
Evet, evet,
İnanın ben halkın içinde olan bir insanım.
evet,
Ve halk asla sizden, devletten öyle teşvik, sübvansiyon falan beklemiyor.
evet,
Benim malım değerinde satılsın diyor.
evet.
Başka da bir şey istemiyor. O zaman ülkeyi yönetenler, ekonomiye yön verenler, tarıma yön verenler, tarımsal ürünler bu arada konumuz olan hayvancılıkta olduğu gibi hayvansal üretimin ürünlerini pazarda değer üzerinden satılmasını sağlayacak bir ortamı yaratmak ve sürdürmek durumunda.
Hakikaten öyle, evet. Evet.
Görev bu olsun.
Evet. Görev net.
Ve parasal enstrümanı desteklemeyi de bunu sağlamak için kullansınlar.
Evet.
Yani üretmeyene üretiyormuş gibi prim vermek, teşvik vermek tarımı desteklemek değildir.
Devamlılığı için. Evet. Destekleme modelinin hızlı bir şekilde gözden geçirilmesi gerektiğinin altını çiziyorsunuz.
Hayır. Asiye Hanım 1998,
Evet. Evet.
pardon 88-89 hayvancılığın desteklenmesi gerekir diye Tarım Bakanlığı'na o günkü akademisyen Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zooteknik Anabilim Dalı hocası olarak bakanlık otoritesine ilettiğimiz zaman tamam dediler, yemi destekleyelim.
Evet. Evet.
Çubuk ilçesindeki Ziraat Bankası'na verilen yem faturalarının miktar içeriği, yani kaç kilogram, kaç ton yem kullanılmış diye baktığınızda bir ilçenin Ziraat Bankası şubesine verilen fatura miktarı, faturaların içindeki yem miktarı, inanın Orta Anadolu'daki hayvanların tamamını bir yıl besleyecek miktardı.
Evet. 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 Önemli.
Burada bir yanlışlık var.
Evet, burada bir hata var. Evet.
Dolayısıyla doğru destekleme, doğru yönlendirme ve ölçek büyüklüğü, üretim ölçeği büyüklüğünü ister bitkisel üretim olsun ister hayvansal üretim, bunu ayarlama ülke yöneticisindeki yönetici otoritenin asli görev olması lazım.
Evet. Evet. Sayın Akcan, bu noktada şunu sormak istiyorum. Yıllardır tarım sektörünün siz çok daha uzun süredir içindesiniz. Üretim de yapan bir insansınız. Öte yandan siyasi kimliğiniz de var.
Evet.
Yani siyaset boyutunu da biliyorsunuz.
Ayrı o. Hiç katmıyorum onu.
Oralarda karar verme noktasında da bulundunuz. Bizler de naçizane tarım sektörünün sesini duyurmaya çalışıyoruz ve dolayısıyla sektörün içindeyiz. İnsanlarla gidiyoruz, yerinde görüyoruz, konuşuyoruz. Yaşamak başka bir şey, bunun altını hemen çizeyim ama yıllardır hep şunu konuşuyoruz. Çok yeni bir şeyden bahsetmediğimiz kesin. Tarihlere baktığımızda sizinle söyleşimizde bile çok gerilere gittik. 60'lara kadar gittiğimiz oldu, 30'lara kadar gidiyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz bunu hep konuşuyoruz. Ben şahsım adına son yıllarda hep bu tarihler, bu tarihler ve yapılmalı edilmeli diyoruz. Herkesle, her kesimle konuştuğumuzda aslında hepimiz aynı noktaya bakıyoruz, aynı sorunları tespit ediyoruz ve varmak istediğimiz hedef de ortak. Bundan yana hiç kuşkum yok ve dediğim gibi şu anda da yine karar verici olan siyasi otoritenin de Sayın Bakan'ın da yapmış olduğumuz söyleşilerde varmak istediği nihai hedef aynı, hepimiz aynı yere gitmek istiyoruz. Ama ne oluyor da biz bu sorunu bir türlü çözemiyoruz, ecek acak düzeyinde kalıyor.
Maalesef evet.
Zor bir soru sordum, farkındayım.
Hayır, hayır
<laughs> Yani çok zor. Yıllardır çözemedik bir türlü.
yani şöyle diyeyim.
Evet.
Eğer ben karar verici insansam, eğer ben üretimi artırmanın kararını ben vereceksem, eğer üretimin sürdürülebilirlik kararını ben vereceksem, eğer bu arada bir şeyin ithalatına da ben karar vereceksem, o zaman 1000 değil, 10.000 değil, 100.000 düşünüp bir karar vermem lazım.
Evet. Evet.
Çok dikkatli <clears throat> karar vermem lazım.
Evet. Evet.
Mesela bir inek doğurduğunda %50 ihtimalle erkek, %50 dişi ihtimalle dişi buzağı doğurur. Yani 100 başlık bir sürüden 50 tane erkek, 50 tane dişi buzağı doğar.
Evet.
Bu erkek materyal
Evet.
sizin et üretiminizin kaynağıdır, zeminidir, tabanıdır.
Evet.
Et üretiminde de damızlık üretimine, süt sığırcılığına bağlıyız.
Evet.
Bu yönüyle.
Evet. Evet.
Eğer siz pervasızca, yok efendim ben dahilde işleme rejimine tabi olarak yurt dışından süt tozunu ithal edeceğim ve yurt dışına mamul madde haline getirip yeniden ihraç edeceğim diyene, hadi öyle yap der. Acaba amacı doğrultusunda faaliyet gösterdi mi demezseniz, bunun arkasını araştırmazsanız, verdiğiniz izinle kalırsanız, bir.
Evet.
İki, ben süt dana eti üreteceğim derse, bunun için süt tozu ithal edeceğim derse, yahu bu adama izin verdim, süt tozunu getirdi. Acaba kaç kilogram süt dana eti üretti diye araştırmazsanız ve bu süt tozunun nereye gittiğinin peşine düşmezseniz, Asiye Hanım, Türkiye her yıl yüz binlerce ton süt tozu giriyor.
Evet. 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 Evet.
Bu süt tozu amacı doğrultusunda değil, süte dönüştürülüp karşımıza dondurma olarak çıkartılıyorsa, süte dönüştürülüp karşımıza içilebilir süt diye pazara sunuluyorsa ve siz bunun böyle olup olmadığını araştırmadan hala izin vermeye devam ediyorsanız, o zaman yanlış yapıyorsunuz demektir. Bu sizin kesinlikle,
Denetimin artması gerekiyor. Kararların arkasında detaylarıyla durmak gerektiğine işaret ediyorsunuz.
kesinlikle, aynen bunu kastım bu, kimseye eleştirmek değil.
Evet, evet.
Ama yani izin veren bensem süt tozu ithalatına
Evet. Evet.
ve ne olduğunu takip etmekten de sorumlu bensem,
Evet.
verdiğim izni verdikten sonra ne olduğunu takip etmiyorsam o zaman amiyane ifadeyle, Anadolu ifadesiyle burası dingo'nun ahırı olur.
Sayın Akcan, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Asiye.
Değerli katkılarınızdan dolayı Profesör Doktor Abdulkadir Akcan.
Estağfurullah.
Tekrar bekleriz.
Kolay gelsin, iyi yayınlar efendim.
Yine görüşlerinize yer veririz. Çok teşekkürler. Sağ olunuz.
İnşallah, inşallah. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.